Merhaba, ben Eslem. Özyeğin Üniversitesi Otel Yöneticiliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aldığımız eğitim sadece dersliklerden ibaret değil. Akademik kadromuz hem ulusal hem uluslararası alanda tanınan, aynı zamanda iyi derecede sektör tecrübesine sahip isimlerden oluşuyor. Akademik kadromuza istediğimiz zamanda, istediğimiz konuda her şekilde ulaşabiliyoruz. Bence bu bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi. Uygulamalı dersliklerimiz sayesinde aldığımız teorik eğitimin pratiğe dönüştürülmesine bize çok büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Fakültemizin ulusal ve uluslararası işbirlikleri ve bağlantıları sayesinde bizler hem stajlarımız hem de mezun olduktan sonraki iş fırsatlarımızı değerlendirebiliyoruz. Son sınıf öğrencisi olarak bu dönem yeni açılmış olan uygulamalı yönetsel gelişim dersimiz kapsamında önde gelen bir otel firmasında staj yapıyorum. Yılda bir kere gerçekleşen sektörle buluşma etkinliğinde hem ulusal hem de uluslararası otel markalarında Amerika, Avrupa ve Türkiye olacak şekilde staj imkanı ve iş fırsatı bulabiliyoruz. Akademisyenlerimizin bize öğrettikleri ve stajlarda edindiğimiz deneyimleri uluslararası yarışmalarda uygulayabiliyor ve Türkiye'yi temsil edebiliyoruz. Geleceğine ve geleceğe yön vermek için seni de Özyeğin Üniversitesi Otel Yöneticiliği programına bekliyoruz.